Peki acil sünnet, e, gibi bir kavram var mı? Şu durumlarda acil sünnet yapmalıyız gibi, e, klinik durumlar mevcut mu?
Şimdi o zaman şundan bahsedelim. E, sünnet yapılması gerekli olan çocuklar nelerdir? Ondan bahsedelim önce. Bizim fimozis dediğimiz bir olgu var tıpta.
Hı hı.
Fimozis dediğimiz olgu sünnet derisinin dar olması ve pipi ucunun geriye çekilememesi durumudur.
Evet. Sıyrılamaması.
Aslında bu yeni doğan bebeklerde normal bir durumdur.
Süreç.
Çocuk büyüdükçe her yıl yüzde on kadar bu oran azalır çocuklarda.
Hı
Mesela bir yıl sonra diyelim işte yüzde yirmisi geriye çekilebilir olur çocukların. İki yıl sonra yüzde otuzu kırkı öyle diyebiliriz. Yine yani çocuk büyüdükçe de tamamen geriye çekilebilir hale gelir aslında pipi derisi.
hı.
Aslında çocuklarda, yeni doğan bebeklerde durum fizyolojik olmasına rağmen bazen idrar yapamayacak kadar bu idrar deliği dar olabilir. Böyle durumlarda tabii ki hem enfeksiyon riskine sebep olabileceği idrar akışını bozduğu için hem de e, çocuğun idrar yapmada zorlanmasına sebep olacağı için biz bu çocuklarda erken dönemde sünnet öneriyoruz.
Hı hı. Rahatsız. Hı hı.
Onun dışında acil sünnet yapılması gereken çocuklar nelerdir? Onlar bizim parafimozis dediğimiz bir durum var.
Evet.
Yani bazen anneler o ucunu açmaya çalışırlar, idrar e, deliği genişlesin, rahat yapsın diye.
Rahat yapsın. Hı hı.
Bazen böyle tam geriye çektiklerinde pipi başı tuzaklanır. Yani idrar, evet boğulur.
Boğulur değil mi? Başında boğulma.
Deyim yerindeyse boğulur.
Evet.
Çok doğru. Bu o kadar ciddi sorunlara yol açabilir ki ben görmüştüm e, geçmiş meslek hayatımda bunlara şahit oldum.
Evet. Evet. Ben de karşılaşmıştım.
Çocuğun pipisinin başını öyle boğar ki dolaşımını bozar, gangrene kadar götürebilir. Bu durumlarda çocuklarda kesinlikle acil sünnet öneriyoruz.
Evet. O zaman bunun e, çok özür dilerim altını çizmek isterim. Eğer anneler sünnet derisini e, geriye doğru sıyırıp e, sünnet pipinin boğulduğunu, ucunda renk değişikliği, morarma, siyahlaşma olduğunu fark ederse ve bebek de oldukça huzursuz olacaktır.
Acilen, evet.
Hiç beklemeden acile başvurup o sünnet e, derisinin gevşetilmesi gerekecek sanırım.
Çok güzel bir noktayı yapmış oldum, vurgulamış oldum. Burada ailelere ya da siz değerli çocuk hekimlerine bir mesajım olsun bununla ilgili.
Hı hı.
Eğer çocuğun fimozisi varsa aile yaptırmak yerine fimozisin açılma işlemini çocuk cerrahlarına yönlendirmenizi öneririm.
Evet.
İşte gördüğünüz komplikasyon bazen annelerin e, o yapma işlemi, e, fimozisi yani geriye doğru darlığı açmak için yaptıkları e, manevralarda işte o zaman çocuğun pipisinin başı sıkışabiliyor, parafimozise neden olabiliyor.
Evet. Hı hı.
Bunu çok da gördüm meslek hayatımda, bunu söyleyebilirim.
Evet. Evet. Peki e, sünnet sonrası süreçte çocukları neler bekler?
Aslında e, sünnet sonrası çocukların, e, özellikle büyük çocukların e, bezlenmeyen diyeyim çocukların sünnetten sonra iki gün istirahat etmelerini istiyoruz.
Hı hı.
Her, her ne yöntemle yapılırsa yapılsın ikinci, üçüncü günden sonra banyo yapılabilir.
Hı hı.
Bu dönemde çocuklara e, yapılması gereken bakım sadece antibiyotikli pomatlar, ağrı kesiciler.
Hı hı.
Ağrı kesici de genellikle ilk gün yeterli oluyor, ilk yirmi dört saat. Klipsli yapılan sünnetlerde biraz ağrı daha fazla olabiliyor. O çocuklarda bazen iki güne çıkabiliyoruz ağrı kesici kullanımı. Onun dışındaki çocuklarda e, ilk gün ağrı kesici yeterli olacaktır. E, onun dışında antibiyotikli kremleri birkaç gün kullanmalarını isteriz.
Hı hı.
Duruma göre, sünnet yapılan yönteme göre değişebilir bu. Ve bir de onun dışında bazı çocuklarda idrar yolu enfeksiyonu ya da e, pipide enfeksiyon şikayeti öncesinde olan belki çocuklarda, enfeksiyon riski olan çocuklarda diyelim, antibiyotik kullanmayı da önerebiliyoruz. Onun dışındaki süreçte normalde bir hafta on gün içinde sünnetin genellikle toparladığını görüyoruz. Daha büyük çocuklarda bu süreç uzayabilir, bebeklerde daha kısa olabilir ama çocuğun bireysel özelliklerine göre sünnetin iyileşme süreci değişebilir.
Hı hı. Evet.
Bunu ailelerin bilmesinde fayda var.
Hı hı.
Burada şunu vurgulamakta e, gerekecektir. Özellikle yeni doğan bebeklerde sünnetin hızlı iyileştiğine doğru iyileştiğine dair bir argüman var halk arasında ve hekimler arasında da bu yaygın. Aslında bunun sebebi yani çocuğun bezin içinde idrarın sünneti iyileştirdiği değildir. Bu dönemde, yeni doğan döneminde, özellikle ilk üç aylık dönemde çocukların hücre bölünmesi çok fazladır.
Daha
Siz de takdir edersiniz, o dönemde çocuklar çok hızlı büyür.
Evet. Büyürler elbette.
Bundan dolayı da yara iyileşmesi hızlı olur aslında. Bunun idrarla ilgisi yoktur. Bunu da vurgulamış olalım.
Anladım. Çocuğun fizyolojik, yeni doğanın fizyolojik özelliğinin bir gereği olarak yara iyileşmesi hızlanıyor.
Evet. Evet, evet, aynen öyle. Aynen öyle. Hızlı oluyor. Evet.
Anladığım kadarıyla sünnet aslında gözde büyütülecek bir operasyon değil. Hem yapılış aşaması kısa, konforlu, hem de iyileşme süreci oldukça konforlu.
Evet.
O nedenle bizim, benim de çocuk hekimi olarak önerim, çocuğun yaşı tam olarak büyümeden bebeklik döneminde yapılması hem aile hem bebek için avantajlı olacak gibi görünüyor.
Evet.
Peki, aktardığınız bu değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Çok memnun oldum.
Başka bir Sözleştik Söyleştik'te yeniden buluşmak üzere.